Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her duasında mutlaka Allah'tan af ve afiyet diliyordu. Biz insanlar ancak sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyken moralimiz yerinde olur, yemeklerin tadı olur, ibadetin tadı olur, camiye gidebiliriz. Bir baş ağrısı, bir diş ağrısı bizi perişan eder. Bir düşün ki ateşin 40'a çıkmış, yorganın altında titriyorsun, ne yapacağını şaşırıyorsun, başın çatlıyor. Artık beni ambulansla hastanelere kaldırın diyorsun. Sana dünyada en çok sevdiğin şeyi getirseler ne yapar, ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Bu baş ağrısı gitmesi lazım, bana bu lazım dersin. Ne namaza doğru düzgün durabilirsin, ne Kur'an okuyabilirsin, ne tesbih çekebilirsin, ne de çoluğunun çocuğunun nafakasıyla uğraşabilirsin. Bırakın nafakayı, ne eşini düşünürsün, ne çocuğunu düşünürsün. Torunun yanına gelse git git dersin, elinin tersiyle itersin. Ben kendi derdime düştüm, sağlığımı kaybettim, sıhhatimi kaybettim dersin. Kıymetli dostlar, bugün hastanelerde, yoğun bakım ünitelerinde yatmakta olanlar, felç olmuş, bir tarafını kaybetmiş, hayata ne yapacağım diye umutsuz bakan insanlar dün sizin gibi beni dinliyorlardı. Yarın sizin, bizim o duruma düşmeyeceğimizi nereden biliriz? Bugünün sağlıklı insanı yarının yoğun bakım ünitesinde yatan bir hastası olabilir mi? Bir tarafı felç olmuş tutmayan, koluna girseler bile yürüyemeyen, ancak tekerlekli arabayla sandalyeyle götürülen duruma gelebilir mi? Gelebilir. İşte bunu unutmayalım. İnsanoğlu acizdir. Bugün böyledir, yarın ne olacağından emin değiliz.